Arkadaşlar bugün sektörde doğru bilinen bir yanlıştan bahsetmek istiyorum. Satış profesyonelleri ve satışçılar için genellikle ne düşünülür? Ağzı laf yapandan iyi satıcı olur. Bu düşünce aslında çoğunlukla bir yanılgıdır. Biraz düzelterek satıcının ağzı laf yapar dense bile tam doğru olmaz. Ama yine de biraz düzeltmiş olabiliriz. Bu düşünce sadece sektör dışında olanlara ait değildir arkadaşlar. Çoğu zaman sektörün içinde, hatta genel müdür CEO pozisyonundaki insanlar dahil satıcıların çok konuşup kapıdan girip bacadan çıktığını ve satış yaptığını düşünürler. Arkadaşlar bizim sektörümüzde satış ticarettir. Ticaret matematiktir. Ticaret dürüstlüktür, güvendir. Erdemli olmaktır. Verdiğiniz sözü tutmaktır. Yapamayacağınız sözü vermemektir. Sanıldığı gibi sadece laf cambazlığıyla satış yapılmaz. Bir de daha kötüsü, bu işe yeni başlayan arkadaşlar da bazen durumun gerçekten öyle olduğunu sanıyorlar. Yani ağızlarının laf yapması gerektiğini, laf cambazı olunması gerektiğini düşünüyorlar. Laf cambazı olmadığı için bu durumu kompleks haline getirenlerle bile karşılaştım. O halde şimdi ben de buradan bir iddiada bulunayım arkadaşlar. Hatta hatta çok iddialıyım. Birkaç dakika içinde sizi ağzı laf yapan biri haline getireceğim. Çok mu iddialı oldu? Evet, birkaç dakika sonra bir laf cambazı olmasanız da birkaç dakika içinde anlatacaklarımla siz de çalışır, antrenman yaparsanız inanılmaz konuşkan biri haline geleceksiniz. Ancak boş konuşan biri değil, dolu dolu konuşan satıcılar olacaksınız. Üstelik bu hizmetim ücretsiz arkadaşlar. Sahtekar satış eğitmenleri gibi işinize yaramayacak bir ton ıvır zıvır anlatıp birkaç video izletip sonra da müziği açıp haydi kalkın oynayalım deyip siz oynarken videonuzu Instagram'a, LinkedIn'de atacak değilim. Söz böyle işe yaramaz eğitmen numaraları da çekmeyeceğim. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Elimizde ürünlerimiz var. Bir ürün grubu ya da satılması gereken kategoriler dolusu ürünler var diyelim. Müşteriye satın almaya gideceğiz ve satış görüşmesi yapacağız. Görüşme randevusunu aldık. Diyelim ki bir sonraki gün saat 2'de görüşmemiz var arkadaşlar. Henüz saatimiz 12, 1, 2 neyse. Yani yaklaşık bir günümüz olsun. Çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle esneme ve germe hareketleriyle başlayacağız arkadaşlar. Nasıl mı? Arkadaşlar esneme ve germe hareketlerini masa başında yapacağız. Bilgisayarımızı açarak. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan bakıyorum. Müşterimin kaç şubesi var? En çok satış yaptığım şubeleri hangisi? En çok sattığım ilk 5 ürün, 10 ürün ya da 20 ürün hangileri? Bunları hangi şubelerde daha çok satmışım ya da hangi şubelerde daha az satmışım? Buradan kendime de ödev çıkartıyorum. Acaba az sattığım şubelerde mağaza müdürüyle tekrar mı görüşmek lazım? Teşhire mi çıkmak lazım? Kasa önüne mi girmek lazım? En son hangi ürünlerde teşhire çıkmışım? Orta alan almışım ve bu teşhirlerin orta alanların satışa etkisi ne olmuş? Ne miktarda ürün satmışım? Gerçekleştirdiğimiz tüketici aktivitelerinden hangisi çok başarılı olmuş? Çünkü bunu belki tekrar önerebilirim. Ya da doğrudan markete sağladığımız avantajlarda ne kadar ürün satılmış, yani market ne kadar çok kar etmiş? Şunlara bir göz atıyorum.
Peki bir düşünelim. Yarın benim önüme atması muhtemel insertler neler olabilir? Şöyle bir e-broşüre girelim ve hızlı bir tarama yapalım. Benim firmamın rakip marketlerde yaptığı ve anlamlandıramadığım aktiviteler, uygulamalar varsa bir ticari pazarlamayı arayayım. Bakalım bir soralım. Bu kampanyalar neden yapılmış? Hangi dönemi kapsıyor? Yani son tüketim tarihi yaklaşan ürünler mi? Bir in and out çalışması mı? Çünkü yarın bunlar söylendiğinde hazırlıklı olmam gerekiyor. Peki bunlara karşılık benim bu ay, bu hafta müşterime önerebileceğim avantajlar, aktiviteler neler? Evet, verilerime baktım ve esneme germe hareketlerimi bitirdim arkadaşlar. Esneme germe hareketlerinden sonra şimdi de hafif tempolu koşuyla ısınayım biraz arkadaşlar. O zaman ısınma hareketleri gelsin arkadaşlar. Şimdi biraz şube ziyareti yapalım ve gezelim. Cirosu düşük ve yüksek birkaç şube seçiyorum ve bunları ziyaret ediyorum. Kasa önlerindeki durumlar nasıl? Eğer atıştırmalık ürünler veya benzeri ürünler satıyorsam raflardaki yerim nasıl? Eğer tabii şarküteri, pastörize ya da donuk ürün satıyorsam dolaptaki yerlerimde durum nasıl? Yok sattığım ürün var mı? Stoklarda eksik ürün var mı? Sevkiyatlarda bugüne kadar bir problem olmuş mu? Teşhirde ya da etiketlemede sorunlar var mı? Bunlara şöyle bir bakıyorum. Yine mağaza ziyaretlerim sırasında dikkat ettiğim şeylerden biri de pazar paylarına göre acaba almam gereken raf paylarından daha düşük olduğum yerler var mı? Evet, mağazaları geziyorum ve gerekli görselleri, fotoğrafları da alıyorum arkadaşlar. Şimdi henüz daha gerçek antrenmana geçmeye başlamadık bile ama elimizde konuşacak bir ton malzeme var. Çok konuşkan biri olmasanız bile gezdiğiniz yerlerdeki fırsatlar, hazırlıklarınız sonucu anlatacaklarınızdan dolayı içiniz içine sığmıyor olacaktır. Arkadaşlar söz verdiğim gibi sizi birkaç dakika içinde ağzı laf yapabilecek biri haline getirdim. Ancak dikkat, henüz antrenman yapmadık ve antrenmansız maça çıkılmaz. Kas yırtılır, bilek döner, sakatlanma riski çok, dikkat. Şimdi geldi biraz antrenman yapmaya. Önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tüm bunların olmadığını düşünün arkadaşlar. Çoğu satış profesyoneli müşterilerle çok iyi iletişim olduğunu, çok iyi konuştuğunu düşünür arkadaşlar. Ancak çok ama boş konuşuyorsanız ya da bal yapmayan arı misali anlattıklarınız satışa dönmüyorsa siz kendinizi istediğiniz kadar iletişim profesörü olarak görün, nafile. Arkadaşlar antrenman konumuz iletişim. Satın almada kırıcı olmadan, kavga etmeden, tartışmadan fırsatları aktarabileceğim cümleleri nasıl kurabilirim? Birkaç örnek verelim. Önce kötü örneği verelim arkadaşlar. Ya benim ürünüm satmaz tabii, rafları rakiplerle doldurmuşsunuz tarzı bir söylemle başladığımızı düşünelim. Bunun çok doğru bir iletişim olduğunu düşünmüyorum. Burada bazı arkadaşlar benim müşterim bu dilden anlıyor, ben onun nabzına göre şerbet veriyorum diyebilirler arkadaşlar. Yıllar içinde gördük ki o şerbetler bala dönüşmüyor, yani satışa dönüşmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla başarıya ulaştığı tecrübe edilmiş söylem dilini kullanmakta fayda var. Dilerseniz ben bir örnek vermeye çalışayım. Bu sefer dilimiz olumlu olsun. Ahmet abi, rafları gezdim ya da dolapları gezdim ve gördüm ki ya da fark ettim ki pazar paylarına baktığımızda şu ürünümüz X ürünü rakibe göre çok çok daha iyi satılan bir ürün. Hatta bu bölgelerde satışı çok da yüksek. Ancak raflara ya da arkadaşlar kasa önüdür, dolaplardır, ürününüz neredeyse ürün raf ürünü olsun. Raflara baktığımda ürünün ön yüzlerinin çok daha küçük olduğunu fark ettim. Bu durumda satış kaybı Için dilersen mağaza müdürlerine haber verelim. Ya da ben kendi merch ekiplerimi bilgilendirerek raf payını düzeltebilirim. Vurgulamaya çalıştığımız şey aslında daha çok sattığı üründen daha çok kazanabileceği fırsatını göstermek. Arkadaşlar, olumlama dili üzerine antrenmanlarımızı ben ve ekiplerim kendi aramızda yaptığımız gibi sık sık gerçekleştirilen müşteri ziyaretlerinde de kullanarak kaslarımızı geliştirmeye çalışırdık arkadaşlar. Anlattıklarım bir antrenman programı oldu arkadaşlar ama gördünüz ki işine hakim ve hazırlıklı arkadaşların zaten ağzı laf yapar arkadaşlar. Zaten konuşmaları gereken bir ton konu olur. Çünkü hazırlık yapmışlardır, verilerine bakmışlardır, mağazaları gezmişlerdir. Kendi durumlarını ve rakiplerin durumunu iyi biliyorlardır. Satış profesyonelleri bu elindeki bilgilerle dolu dolu konuşur. Yani yeni tabirle boş yapmaz. Dolu dolu konuştuğunuz, başarılı satışlarınızın olduğu güzel günler dileyerek bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.